Değerli dostlar, e, hepinize merhaba. Bugün e, farklı bir konuyu ele almaya çalışacağım. Atanamayan öğretmenler ya da atama bekleyen öğretmenler. Milli Eğitim Bakanlığı'nın verilerine göre yaklaşık üç yüz yetmiş beş bin üniversite mezunu eğitim fakültelerinden ve fen edebiyat fakültelerinden şu anda açıkta kadro bekliyor. Ee, Türkiye bu duruma nasıl geldi? Bu sayı iki bin yirmi üçe doğru bir milyona doğru çıkacağı e, varsayılıyor. Şimdi ülkemizde maalesef büyük plan yapmaktan uzağız. Bu meslek planları da bu şekilde. E, nüfus artışlarını baz alıp da ona göre bir planlama yapmıyoruz. Bunlar bu sonucu doğuruyor. Mesela e, her ilde üniversite açılması güzel bir olay. Ama hangi branştan açılması, bu branşın Türkiye'deki geleceği nedir? Bu branşla ilgili nüfus artışı nedir? E, bunları öne alıp plan yapılmıyor. Şimdi atanamayan öğretmen e, başlıklı sayfalara bir baktım. E, şöyle bir karıştırdım. Ya gençlerin hakikaten e, sıkıntıları var. Bir tanesini sizinle paylaşmak istiyorum. Evet, İç Ses diye e, YouTube atanamayan öğretmen e, gördüm. Bir felsefe okudum. Yok diye üniversite sınavına tekrar girip dört koca yıl sil baştan sosyal hizmet okudum. Bu süre içinde aile danışmanlığı eğitimi, işaret dili eğitmenliği ve bir sürü eğitimi binlerce liraya ailemin desteğiyle aldım. Ücretli öğretmenlik yaptım. Öğretmenler odasında selamımı bile almıyorlardı. Çeyrek maaş, yarım sigorta, kadrolu hoca geldiği an görevden çıkarılma. Bir dershaneye girdim. Üç buçuk yıl boyunca rehber öğretmen adı altında haftanın altı günü, günde on iki saatten bile fazla sürelerce öğle arası bile yapamadan sekreter koltuğuna oturup fotokopi çekimi, kitap taşıma, depo düzenleme gibi işleri üç kuruşa yapmak zorunda kaldım.
İtiraz ettiğimde de her defasında daha iyisini bulabilirsen git denildi. Akşamları eve gelip hayatımdan bana kalan yarım saatte ders çalışmaya çalıştım. Elbette sonuç alamadım. otuz yaşına geldim. Tüm yaşıtlarım evlendi, evlat sahibi oldu. Benimse bu yaşıma kadar bir sevgilim bile olmadı. Okul, dershane, ev, iş derken sosyal hayata, yaşamaya ayrılabileceğim bir vaktim olmadı. Elimde koskoca bir hiç var. Şu an özel bir eğitim kurumunda sınav ölçme ve değerlendirme işi yapıyorum. Sorsanız öğretmenim ama öğrencilerin yüzlerine bile göremiyorum. Mesleğimi yapabileceğim, ders anlatabileceğim, kendimi geliştirebileceğim hiçbir şey yok. Vücudumun her yeri ağrıyor artık. Doktora gidiyorum. İstersen psikiyatri antidepresan yazabilir demekten başka bir şey yapmıyorlar. Bizi dinleyip önemseyen birileri olsaydı yeter ki, halbuki Türk gençleri olarak kendi ülkemizde Suriyeliler kadar değer görmedik. Yarın bir gün bir iktidar gider, diğeri gelir. Peki biz nasıl kendimize geleceğiz diye soruyor genç. İşte buradaki e, olay şudur. Planlama eksiği vardır. Ülkemizin zaten en büyük sorunu bu. Planlama. Şimdi şöyle bir mantık çıkıyor. Vatandaş diyor ki devlet her e, mezun olana iş bulmak zorunda değil. Doğru. Devlet herkese iş bulmak zorunda değil ama devlet e, ve devleti yönetenler planlama yapması gerekiyor. Nasıl ki atıyorum e, bir meslek e, nedir? Eczacılık düşünün. E, Türkiye'de ne kadar eczacıya ihtiyaç var? Farz et her eczacılık mezunu e, olan da eczane açacak diye bir şey yok. Yüzde kaçı bu mesleği yapar, yüzde kaçı yapmaz. E, buna göre onun planını açmak gerekiyor. E, şimdi üniversitede bölüm kurmak, e, özellikle eğitim fakülteleri e, çok kolay. Makine yok, e, alet edevat yok. E, hocasını atıyorsunuz, kadrosunu veriyorsunuz. Ondan sonra e, bölümü açıyorsunuz. Her sene iki yüz üç yüz kişi e, sadece bir eğitim fakültesi bölümünden hemen hemen her ilde e, üniversite kuruldu ve her ilde kurulan üniversitelerinde bir fakültesi eğitim fakültesi. Peki bunlar mezun verdiği zaman ne olacak? E, bunu düşünmek gerekiyor. Onun için e, birinci öncelik e, üniversitelerdeki eğitim fakültelerini e, kısıtlamak gerekiyor sayılarını. E, Fen Edebiyat fakültelerine baktığımız zaman e, onların da e, sayısını azaltıp bölümleri birleştirmek gerekiyor. Çünkü her yere üniversite fen edebiyat açıyorsunuz ve mezununa diyorsunuz ki aslında ben seni bu alanda uzman olarak e, yetiştirmek istiyorum ama o alanın karşılığı Türkiye'de yok. E, bugün birçok köy ilkokulunu kapattık. E, camilerimiz köylerde açık. E, devletin köylerde camisi de açık olacak. Okulu da açık olacak. on tane öğrencisi dahi olsa bir okulu açması gerekiyor ki okullar hayat bulsun, e, köyler hayat bulsun, köyler canlansın. E, benim şahsi önerim burada yapılması gereken bu gençlerin heba olmasını, gitmesini önlemek. Bugün çünkü e, çok iyi üniversite mezunları, dil bilen üniversite mezunları, hakikaten kendini yetiştirmiş e, iyi üniversitelerde mezun gençler e, çok sayı çok olduğu için sömürülüyor. Maalesef sömürülüyor. Dershanelerde sömürüyor, özel okullarda sömürüyor. E, bakanlık da mesela ek ders ücreti karşılığı çalıştırıyor, o da iş değil. E, bunların hepsini ele almak gerekiyor. Bu e, nesil heba olmaması gerekiyor. İnsanların emekleri heba olmaması gerekiyor. E, sayı azaltmak gerekiyor. Çünkü sayı ne kadar çok olursa e, o, o yirmi beş yaşını geçmiş bir iş, insanın elinden başka bir iş gelmez yani onu e, zor. Yani başının çaresine demek e, bak demek de e, olmuyor. Bu kadar genç e, çalışması gerekiyor. Onun için üniversite e, eğitimi veren, eğitim fakültesi eğitimi veren e, üniversite bölümleri e, bunlar azaltılması gerekiyor. Fen Edebiyat fakülteleri birleştirilmesi gerekiyor. E, planlama yapmak gerekiyor ki e, bu sorun ortadan kalksın. Yoksa sorun gittikçe büyüyecek. E, çünkü özel üniversiteler habire mezun veriyor.